Kasnağımızı atıyoruz.
Evet, boylu yandan almış.
Yılanı görüyorsunuz. Yem yaptığımız yemlik yılanda. Yılanımız burada.
Aldı, aldı.
Evet, balık vurdu. Çekti arkadaşımız. Aa. Hüseyin hocam. Yeni başladık arkadaşlar. Maşallah maşallah. Hüseyin hocamla balığı tuttuk. Ben asıldım ama otağa girdiği için Hüseyin Hoca girdi suya. Yaklaş. Evet Hüseyin.
Evet Mustafa Hocam.
Bir aynalımız da geldi. Akşamki menümüzde kokoreçimiz var. Evet arkadaşlar, meramıza geldik. Eşyalarımızı koyduk, getirdik. Şimdi Hüseyin hocam bir taraftan takımları hazırlıyor. Buralara sallayacağız. Evet Hüseyin hocam, ne yaptık?
Evet, boilerimiz, silikon yemlerimiz hazır.
Boilerimizi, bunları kendimiz yaptık arkadaşlar. Hüseyin hocamla ikimiz yaptık bu boilerleri. <laughs> Pipetlerle. Bunların amacı tabi dolanmamasın.
Dolanmaması için. Kısa, uzun.
Küpeleri taktık. Fosforlu boncuk. Bu da boncuklarımız var.
Evet, gördüğünüz gibi boillerimiz.
Bu da aynı şekilde boli. Burada kaçak, boncuk ve boli. Evet, bunları şimdi suya atacağız. Ve başlıyoruz. Kasnaklarımızı atmaya başlıyoruz. İlk kasnağımızı atıyoruz.
Düzgün açılmadı.
Olsun, iyi iyi.
Hoca senin tutman lazım.
Tamam, ben geleyim.
Sola doğru.
Evet, diğer taraftan bir 4-5 tane daha kasnak var. Onları atıyoruz.
Hafif sağlı. Ha. İlk vuruşu aldık arkadaşlar. Oltaları yeni attık. İlk zili çaldı. Oltaları attıktan bir 10 dakika sonra çalmaya başladı. Biz aslında diğer oltaları atıyorduk. Buradan geldi. Ufak herhalde. Evet. Evet Hüseyin hocam tuttun mu? Takıldı mı, şeye mi takılmış?
Evet, oltaya takılmış.
Tamam. Balık kaydırmış. Bacağıyla getiriyor. Evet, ilk balığımız.
Gördüğünüz gibi güzel bir aynalı sazan.
Aynalı sazan. Evet, boğuluya gelmiş değil mi?
Evet. Salım candır diyoruz. Gördüğünüz gibi. Gelecek nesillerin devamı için
Evet, ufak. Ufakları salıyoruz arkadaşlar.
hadi bakalım, yolun açık olsun, büyü de gel. Mustafa hocam bir balık daha çekti. Gördüğünüz gibi. Mustafa hocam.
Evet hocam. Balıklar çalmaya başladı.
Evet.
Bir de yılanı gösterir misiniz hocam? <laughs> Yılan girmiş.
Hemen göstereceğim.
Yılan girmiş bizim sepete.
İşte gördüğünüz gibi. Nereden çıkacağını da bilememiş. Dur, dur
Evet arkadaşlar. Yılanı görüyorsunuz. Yem yaptığımız yemlik yılanda yılan.
Mustafa hocam. Yine küçük bir sazan. Maalesef. Ama gelecek nesillerin devamı için ne diyoruz Mustafa hocam?
Salım candır diyoruz. Ve
Solucana mı gelmiş hocam?
aynen.
Evet, gördüğünüz gibi.
İğnede. Evet, salım candır diyoruz. Bunu da bırakıyoruz arkadaşlar. Haydi git bakalım, büyü de gel.
Aldı. Bir kontrol et Mustafa hocam.
Evet.
Evet, ufak.
Evet, yine küçük. Evet, boylu yandan almış. Küspemiz, takımımız.
Evet, salım candır diyoruz yine.
<laughs> Mustafa hocam şu taraftan çek. Bu da geldi. <laughs> Bu da geldi. <laughs> Evet. İkisi birden. Evet.
Şunu bir kenara koyalım.
Mustafa hocam sen şunu tut. Hayır. Evet. Ama küçük.
Evet.
Yine olmadı.
Yine salalım Hüseyin hocam.
Solucan. Hadi bakalım güle güle. Bu taraftan. Tam çayımızı koyduk. Otları tam temizleyememişiz Mustafa hocam.
Aynen öyle.
Kırıver şeyi kırıver otu. Evet hocam, yine bir küçük.
Yine bir ufak daha geldi. Ay.
Ne yapalım?
Bunu da salacağız.
Evet, gelecek nesillerin devamı için salımcandır diyoruz. Gördüğünüz gibi takımlarımız burada. Evet Mustafa hocam.
Bir salalım. Evet Hüseyin hocam.
Çayı da buraya atmışsın.
<laughs> Vallahi iyi bir vurduydu ama.
<laughs>
Dedik, ümit ettik, acaba dedik büyük mü? Maalesef bu da küçükmüş.
Bakalım hocam. Evet, bir dakika oldu. Mustafa Hoca bugün çay içirmeyecek bu balıklar.
Evet. Evet.
Gittikçe büyüyor hocam.
Evet, aynen.
Evet.
Yine aynalı sazanımız. Gitgide büyüyor arkadaşlar. İnşallah daha büyüğü gelir.
İnşallah Mustafa hocam.
Ya var ya. Daha çay içemedim. Hüseyin hocam. Çay içelim, balık. Vurursa vursun haydi.
Evet, yapacak bir şey yok.
Evet arkadaşlar. Yorulduk. Çay faslına geçtik Hüseyin hocamla.
Sonunda.
Vallahi sonunda çay içiyoruz. Bir taraftan takım hazırla, suyu at. Bir taraftan bir takım hazırlarken diğer oltalar vuruyor. Ona koşturuyoruz. Oraya gidiyoruz bu sefer. Buradaki attığımız vuruyor.
Arada takılanlar oluyor, kopuyor.
Evet.
Onları yeniliyoruz.
Bir taraftan filenin içinde yılan var, onunla uğraşırız. Çıkartacağız diye. Nasıl geçti Hüseyin hocam? Bugün dolunay da var. Güzel. Hava.
Vallahi gayet güzel. Şu anda iyi ama tabii istediğimiz balık şu anda gelmedi.
Aynen.
Büyük balık.
Biz büyük, hedef büyük. Aslında bu geldiğimiz merada 10-15 kilo, 20 kilo balıklar var. Bizim hedefimiz büyük olduğu için onları hep salıyoruz Hüseyin hocamla.
Evet.
Büyüsünler diye. İnşallah büyük de denk gelir arkadaşlar.
İnşallah hocam.
Çay nasıl olmuş? <laughs>
Süper.
Ah, çay süper. Ortam süper. Hava güzel. Oynama var. Balıklar vuruyor. İnşallah büyük denk gelir.
Havada bir serinlik de var hocam. Daha önceki geldiklerimize göre.
Çok güzel. Benim en sevdiğim abi gece. Gece balık tutması bambaşka.
Evet.
Gündüz hem balık çok oynamıyor, hem de çok sıcak oluyor. O sıcakta insan oltalara gidip bakası gelmiyor. Oltalara çok sıcak, aşırı sıcak oluyor. Yani sabah 9'da güneş 8'de bir başlıyor. Akşam 8'e kadar, neredeyse 7'ye kadar hiç durulmuyor. Sıcaktan durulmuyor. O yüzden akşam benimki. 9'dan sonra. 9-10'dan sonra bir başlar. Saat 6'ya kadar aralıksız böyle en keyif aldığım an.
Evet, aynen öyle.
Gece ben uyumam. <laughs> Hüseyin hocam uyuturum. <laughs> Hüseyin hocam uyur. Gündüz uyuyabilirsem gündüz uyuyorum ben. Geceler hiç uyumam çünkü. Çünkü en zevkli olduğu, en sevdiğim an gece olduğu için. Ben geceleri tutmayı çok seviyorum.
Vallahi biraz önce yılandan sonra bir uykum açıldı ama <laughs> yine mağlup gelecek gibi. <laughs>
Saldık, onu da öldürmedik bu arada arkadaşlar. Delikten çıkarttık. Yine saldık yılanı da.
Şimdilik bize geldi.
Ya şu ortam var ya, 10 numara. Bak ateşimiz burada, çayımız burada, oltalarımız önümüzde. Bunun keyfi hiçbir yerde yok arkadaşlar. Çok güzel.
Evet hocam.
Yani rezil olsan da arkadaşlar. Yani bu rezillik unutturuyor. Şu keyif rezilliği unutturuyor.
Yani çok keyif alıyoruz. Herkesin tabi hobisi farklı. Kimi sevmez balık tutmayı, kimi tavşan avı, kimi domuz avına gider. Ama bunun yeri bambaşka. Değil mi Hüseyin Hocam? Hüseyin Hocam da aynı.
Evet, evet.
Tavşana, domuz olayı pek olmuyor Hüseyin Hocam'da da. Ben hepsini denedim arkadaşlar. Keklik olsun, tavşan olsun, domuz olsun. Hepsinin yeri ayrı ama benim için balık yani balık daha güzel arkadaşlar.
Vazgeçilmez.
Yani bana göre. <clears throat> Hem piknik havasında zevkini alıyorsun, yiyorsun, içiyorsun. Oltan atıyorsun, heyecanı yaşıyorsun, elinde hissediyorsun o ağırlığı. Böyle 10 kilo, 15 kilo gelse tadından yenmez zaten. O zevk bambaşka. Ama tavşan avında evet hocam.
Buradaki daha önce gördüğümüz, yani biz değil de başkalarının tuttuğu 9 kilo, 13 kilo civarı balıklar tutuldu.
Evet.
Biz de onlara özenerek <laughs> geldik. Tabii biz merayı değiştirdik. Yani aynı mera, tamam bölge olarak aynı bölge ama aynı merada değiliz. Yemlemeyi yaptık.
Bir de arkadaşlar mesela 10 kilo 15 kilo tutulan yerde ertesi gün gidin tutamayabilirsiniz yani. Ben yani abim bir gitti söyledi burada tuttuk diye, gittik mesela o yere 5-6 tane 10 kilo üstü tuttular. Mesela biz de aynı yere attık ama gelmedi mesela bize. Yani günü günü tutmuyor balıkların. O yüzden nasip meselesi. Bazen geliyor, bazen ardı ardına gel. Bir hafta, bir ay boyunca gel, gelmeyebilir. Evet. Şu an en son 2 hafta önce bir 7 kilo civarında bir balık tuttu Hüseyin hocamla.
Evet. Sazan.
O da güzel, çok güzel sazan balığı.
Evet, geçen haftaki tuttuğumuz balığın videosu arkadaşlar.
Evet, balık vurdu. Çekti arkadaşımız. Aa, of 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 of.
Büyük bir sazanımız.
Hüseyin hocam. Aa, maşallah.
Yemimiz.
Neye gelmiş Hüseyin hocam?
Gördüğünüz gibi yemimiz.
Mavli. Aa, maşallah. Bir yan tutar mısın Hüseyin hocam?
Balığımız. Ay.
Aynalı sazanımız.
Evet, sazanımız.
Evet. Tuttuk. Yeni başladık arkadaşlar. Maşallah maşallah. Ah. Şunun güzelliğini görüyor musunuz?
Süper. 10 kilo tuttuysan niye 12 kilo tutmayasın <laughs> değil mi Hüseyin Hocam? <laughs> O niye 15 kilo tutmayasın? Yani her zaman hedefi büyütüyoruz. Bizim de hedefimiz her zaman büyük. Yani nasip olursa inşallah büyük de tutarız arkadaşlar. Neyse fazla sıkmayalım sizi. Devam ederiz yine.
Evet, yengecimiz balığı yakalamış. Evet, bir taraftan vurmaya başlıyor. Evet, vurdu.
Tut Hüseyin Hocam. Hüseyin Hocam gel. Buna da vurdu. Tut Hüseyin Hocam.
Evet.
Şu gelişe göre ufak Hüseyin Hocam.
Evet hocam. Diğer oltaların üstüne gidiyor ama.
Evet. Aynı şekilde. Arkadaşlar gelen boyutlar bu genelde. Kaç oldu ya balık?
Vallahi bilmiyorum ama hep küçük geliyor.
O. Yani 14-15 tane geldi arkadaşlar. Hep şimdilik bu boy.
Bunun salımını da yapalım Mustafa hocam hemen.
Aynen.
Akşamki menümüzde kokoreçimiz var. Kokoreç yiyeceğiz. Koy Hüseyin hocam ocağa. Ateşe koyuver. Evet arkadaşlar. Kokoreçimiz pişiyor. Kokoreçi yediren nedir? Tabii ki baharatı. Şimdi baharatlarını atalım. Kokoreçin vazgeçilmez baharatı nedir? Tabii ki kimyon. Bol kimyonlu yapalım. Biber atalım. Evet, tuzumuzu da atalım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Kokoreçimiz hazır. Ekmeğe sıkma zamanı.
Geldim hocam.
Evet hocam.
Şimdi yiyebiliriz. Hadi bize afiyet olsun.
Video çekiyorum, boyluyor vuruyor ama almıyorum.
Evet, yemeğimiz hazır. Çayımızı da dökelim. Hüseyin hocam. Akşam menüsünde kokoreç var. Süper olmuş ha. Hüseyin hocam bakayım tadına.
Evet hocam, ellerine sağlık, çok güzel olmuş.
Afiyet olsun hocam. Yani bunu evde yapsak bu kadar lezzetli olmaz arkadaşlar. Elinde imkanlar kısıtlı olduğu zaman daha da ne yesen gidiyor. Oltası suda olan herkese
Bol trafeli ablar. Boş. Of. Aldım. Aldım üstü hocam.
Evet, vuruş aldık. Hüseyin hocam kamerayı çevirsene abi.
Evet.
Merhaba arkadaşlar. Gitgide büyüyor balıklarımız. İnşallah daha büyüğünü tutacağız.
İnşallah bakalım.
Bir tane daha geldi arkadaşlar.
Of.
Bir tane daha vurdu.
Boyluyor vurdu, nasıl vurdu elindeki.
Vallahi iyi vurdu voleyde.
Daha vurması dileğiyle.
Bunu da salacağız.
Atıver hocam.
Evet.
Vurdu. Aldı. Aldı. Aldı abi.
Evet arkadaşlar, bir vuruş aldık.
Şunu aldır Hüseyin hocam bir.
Boncuk yandan almış.
Evet, boncuğa gelmiş. Aynen. Şöyle göstereyim bir saniye. Evet. Yine küçük. Bunu da salacağız. Bir aynalı daha aldık arkadaşlar. Neye gelmiş?
Solucana Berkeley.
Solucana gelmiş. Evet. Sabah kahvaltısını hazırlıyoruz. Patates kızartması yapacağız. Saat 6'ya geldi. Aha, bir tane vurdu arkadaşlar. Oradan izleyin. Almadı arkadaşlar. Balığı vurdu ama almadı yemi.
Evet, kahvaltımız hazır arkadaşlar. Menüde patates kızartması var sabah kahvaltısında. Afiyet olsun Hüseyin Hocam.
Buna da bak hocam.
Ama keyifli bir kamp oldu Hüseyin Hocam.
Evet, çok keyif aldım.
Heyecan dolu. Bir taraftan zil çalıyor. Bir taraftan attığımız fileye yılan girdi, onu çıkartacağız diye uğraşıyoruz. Bir taraftan arkamızdan domuz sürüleri geçiyor. Homurdanarak. Bayağı heyecanlı bir gece geçirdik. Eğlenceli, güzel geçti benim adıma. Ha, Hüseyin Hocam.
Evet. Evet.
Arkadaşlar çok güzel bir vuruş aldık. Ah be!
Lan Mustafa Hoca.
Kaçırdık be. Çok güzel balığı kaçırdık. Vallahi kaçırdık abi. Çek Hüseyin Hocam, şuraya da bakalım bir. En az 3-4 kilo vardı o balık.
Billahi sorma.
Hüseyin. Yenile. Yenile abi. Hüseyin hocamla balığı tuttuk. Ben asıldım ama ota girdiği için Hüseyin Hoca girdi suya. Getir. Getir ben gerdireyim. Oh maşallah. Yaklaş. Evet. Hüseyin Hocam. Ah, bir aynalımız daha geldi.
Yandan almış. Çok şaşırtıcı. Değil mi?
Aynen. Evet. Bir aynalı daha geldi. Güzel. <laughs> Ebatı çok küçük değil arkadaşlar. Ya hedefimiz hep büyük ama buna da şükür. Geliyor. Yine ağacın araya sıkıştı. Boğazdan tut Hüseyin hocam.
Tamam da daha.
Yine boylu. Şöyle yanlamasını tutar mısın?
Ama bu elimiz tabii midesine gitmiş.
Yutmuş.
Evet. Tabii mera çalılık olduğu için arkadaşlar.
Evet. Hep takılıyor değil mi?
Şöyle son yani 1 metre falan derinlikte takılıyor işte şu çalılarda.
Aynen.
1 metre hemen hemen var yok.
Arkadaşlar. Evet. Balığımızı tuttuk şimdi.
Karpuz zamanı.
Karpuz zamanı.
Çok güzel oldu karpuz ya. Aynen. Isır bayım Hüseyin hocam.
Biraz kabakla da olabilir.
Ortam şahane. Gerisi bahane.
Bu tarafa gel, bu tarafa.
Hüseyin hocam, olta takıldı.
Sen tut.
Ha, kurtardı.
Hah. Ağır ağır getir. Yine boilimiz. Gerçekten de bugün harikalar çıkarıyor.
Şurada. Yine bir aynalı sazanımız. Evet arkadaşlar. Nasibimizde bunlar varmış. Tabi daha büyük bekliyorduk biz ama buna da şükür, en azından elimiz boş dönmeyeceğiz. Aynalı sazanlarımız güzel. Bir taraftan ziller de çalıyor. Oltası suda olan herkese bol trofeli avlar arkadaşlar. Rastgele herkese.